Arkadaşlar bugün stand-up oynayacağız. Yanımda Musab var.
Osturma taktiği yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Osturma taktiği.
Tüm tüm yan yerine geçebilirsin, ben de yerime geçiyorum.
Osturma taktiği için.
Evet arkadaşlar.
Osturmak için. Osturmak bizim asıl hedefimiz.
Niye yanıma geliyor? He? Evet arkadaşlar aldık. Bir dakika arkadaşlar, burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz. A V M challenge yapıyoruz.
Lütfen.
Evet arkadaşlar buradan da gelebilir. Evet arkadaşlar devam ediyoruz da bu bot tabancayla geliyor. A V M ile geleceğiz, tabancayla geliyor. Bota bak hele.
Bunu oynamayacağım ha.
Ya bak işte. Bir bak sen bozuyorsun. Osturmak için.
Evet arkadaşlar.
Osturmak tekrar için. Osturmadan durmamak için. Osturmak bizim her şeyimiz.
Geç yerine.
Osturmadan durmayız. Yat lan aşağı.
Evet arkadaşlar.
Bot.
Free Fire videoları falan gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Vay.
Ne olur la?
Osturmaya hedefimiz. Osturma bizim asıl hedefimiz.
<laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar.
Osturmadan durmuyoruz.
Ay valla bak çıkkını çıkardım ben sana ne ya? Çekiyor çekiyor.
Osturuyoruz.
Evet arkadaşlar bir dakika. Burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Bugün iki tane video çekeceğim. Bir Free Fire videosu, bir tane de bu işte. Evet arkadaşlar yanımıza gelmiş. Neredesin lan? Evet arkadaşlar.
Yeter ayrılamıyor.
Sen neredesin? Ha, gördüm. Nerede? Nerede? Dur. Yavaş. A V M challenge yapıyoruz arkadaşlar. Kaybeden Free Fire'da bir şey yapacak.
Ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Free Fire'da ceza. Free Fire'da ceza uygulayacağız.
Ne yapacağım? Musa ben senin takımında olacağım.
Bot gibi yanıma geliyor. A V M challenge yapıyoruz diyorum.
Bakayım. Vurmuş mu? Nerede?
Bot gibi yanıma geliyor.
Neresi denk geldi? Neresi denk geldi?
Burası. Şu eski yer. Abi tane yedi. Oğlum bir git yerine ya.
Bak taramalı arıyor. Bak taramalı canım.
Yo vallahi almadım.
Bakayım.
Yerine gidersen vallahi yerine git, gitmezsen yerine alırım vallahi bu sefer.
Taramalı aldım. Tamam almadı ama.
Yerine gitmezsen bu sefer alırım.
Ben gittim ben. Ne Allah Allah çıktım ben.
Evet arkadaşlar.
Stop. Ne demiştik? Çok haklısın, ben sana geldim. Ben uzaktan aldım, seni gidersin dibine.
Hayır, A V M challenge uzaktan uzağa.
Uzak dibe ben uzak.
Hayır.
Oktan gösterdi.
Evet arkadaşlar, bu video birazcık uzun olabilir.
Böyleden sonra da şey yapalım. Taramalıya gidelim.
Bu tarafa gidiyorum, bu öbür tarafa gidiyor ya. Ama bir tane yedik. Bak hele bak, tipe bak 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 bak.
Hı, üçmedi.
Geç yerine. Evet arkadaşlar, şu an beş dört
Taramalı alacağım. Lan taramalı.
Uzak uzak.
kaybediyorum.
Tamam.
Ben sen, ben sen beni bir kere vur, ben taramalıya geçeyim. Evet arkadaşlar, tarama A V M challenge yapıyoruz diyor, taramalıya geçirdi. A V M challenge yapıyoruz lan. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu hile yapıyor. A V M'le geleceğine gidiyor, başka silahla geliyor.
Uzun adı ne Musa?
Evet arkadaşlar. F F Halis Usta kanalına abone olmayı unutmayın.
Biliyorum ben bir saat.
Daha elli can. Kerizi gördüğüm gibi şey çünkü bir ekip tabancayı.
Aa gördüm. Demiyor ki.
Bildi mi?
Benimki boşa gidiyor benim.
Tabancanı. Tabancaya bak tabancaya.
Evet arkadaşlar devam. yedi beş. Şu an yeniliyoruz ama geri döndürmesini ben bilirim. Hoş geldin kardeş. Ölmeye devam et. Evet arkadaşlar.
Siz kesin nişancı mı oynuyorsunuz, taramalı mı?
Taramalı.
Taramalı mı oynuyorsunuz? Taramalı mı oynuyorsunuz?
Bir dakika arkadaşlar.
Tamam o zaman bu videoyu sanmayalım.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Korkuyorum ben şimdi. Bu değil. Nereye geçmiş?
Evet arkadaşlar. Kaybettik. sekiz altı bitti.
Kim yendi?
Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadar oldu. Görüşmek üzere. Bay bay.